Burada e, Sayın Valim, Sayın Valim şu anda depremde son durum nedir? Son rakamlar nedir?
Ee, e, ben e, aşağı yukarı tüm afet bölgesini gezdim şuraya buraya gelinceye kadar. Dört tane tam yıkılmış binamız var. Ee, onun üzerinde de yan yatmış binamız var. Ee, ayrıca ağır hasarlı binalarımız var. Ee, bütün binaların etrafında e, güvenlik güçlerimiz önlem aldılar. Ee, bütün binalara afet ekipleri ulaştı. Şu anda e, profesyonel ekipler çalışmaya başladılar. E, gereken te- bütün tedbirleri al- alıyoruz. E, yapılması gerekenler yapılıyor. Benim vatandaşlarımızdan ricam e, lütfen e, ihtiyaç olmayan, hiçbir zarureti olmayan vatandaşlarımız sokağa çıkmasınlar. Trafiği kilitlemiş durumdalar. Ayrıca e, gücümüzün bir kısmını trafiği e, açmaya seferber ediyoruz. E, iş makineleri, e, ambulans vesaire ekiplerin ulaşması da e, sorun yaşıyoruz. O açıdan hiçbir vatandaşımız sokağa çıkmasın. Herkes açık alanlarda, e, uygun e, gördüğü alanlarda beklemeye devam etsin. Biz gereken bütün tedbirleri alacağız. Onların e, bu geceyi geçirmeleriyle ilgili tedbirler de düşünülüyor. E, vatandaşlarımız sakin olsunlar. E, e, şu, şu ana kadar yan yatmış binalardan ve enkazlardan yetmiş civarında canlı vatandaşımızı çıkardık. Ben bir de vatandaşlarımızdan şunu istirham ediyorum. Lütfen e, e, işi bilmeyen, işin ehli olmayan vatandaşlarımız binaların üzerine çıkmasınlar. İşin ehli olan vatandaşlar, e, profesyonellerimiz e, gerekli alet, ekip, e, edevat ve ekipmanlarla inşallah en seri şekilde kurtarmaya çalışacaklar.
Şu anda ekiplerimiz bütün bölgeye yayılmış durumda mı efendim?
Yayılmış durumda. Evet, evet, evet.
Yani kurtarma çalışmaları başladı mı bütün binalar?
Bütün bölge, bütün e, binalarda çalışmalar devam ediyor. Siz sadece bu, bu bölgeyi gördünüz. Ben tüm bölgeyi gezdim geldim şimdi. Her tarafta arkadaşlarımız iş başında.
Ee, peki şu andaki çalışmalar bundan sonra nasıl yürüyecek efendim? Yani bu geceyi İzmirliler dışarıda geçirsin mi?
Bundan sonra arkadaşlarımız, profesyonel ekiplerimiz, önce güvenlik etra, işi, çemberi içine aldık binaları. Bundan sonra da işin uzmanı arkadaşlarımız, enkaz kaldırmada yetkin olan arkadaşlarımız gerekli faaliyetleri yapacaklar ve umuyoruz daha çok sayıda vatandaşımıza canlı olarak ulaşırız.
Peki şu anda tabii yardımlar bir yandan hemen AFAD hem de Kızılay'dan bu bölgeye doğru geliyor ama e, şu anda bütün ekipmanlarımız ya da bir...
Tabii şu anda bütün de, bütün devlet seferber olmuş durumda. Ee, e, ilgili bütün bakanlarımız e, Türkiye'nin muhtelif yerlerinden İzmir'e doğru hareket ettiler. AFAD Başkanımız geliyor, İçişleri Bakan Yardımcımız geliyor, e, Ulaştırma Bakanımız geliyor, e, Çevre Şehircilik Bakanımız geliyor, Tarım Bakanımız geliyor. Bütün bakanlar bölgeye intikal ediyorlar. E, gereken bütün tedbirler, bütün kamu kurum kurumlar, kuruluşları gereken tedbirleri aldılar.
Peki kan ihtiyacımız var mı efendim?
Şu an bir kan ihtiyacı yok. E, olursa biz anons ederiz.
Peki, teşekkür ediyorum.